Selamun Aleyküm. Bugün Ateizm Kendi Paradigmasıyla Yüzleşiyor, Filozofların Dilinden Ateizm Gerçekliği kitabının 6. ve son bölümündeyiz. Bu bölümün adı Ateizm ve Estetik Yanılgısı.
Ben yine birinci sayfayı okuyorum. Birinci sayfada yazar yine bir ayet ve bu sefer teoloğun sözüne yer vermiş. Gerçek şudur ki gözler kör olmaz, asıl sinelerdeki kalpler kör olur. Hac Suresi. Edward Farley, teolog, Tanrı öldüğünde estetik de ölür.
Evet. Burada teoloğun özellikle şu sözü önemli. Güzellik Tanrı'ya bağlı bir şey. Yani Tanrı öldüğünde Nietzsche'nin deyişiyle güzellik ve bütün insani değerler Tanrı ile birlikte ölür. Ve bu şekilde insanın ölümü gerçekleşir.
Nobel ödülü sahibi Amerikalı fizikçi Charles Townes bize şöyle cevap veriyor. Biz bilim insanları nesneler arasında güzel görünen basit bir ilişki yakaladığımızda sezgimiz bu ilişkinin olgusal olarak sabit olduğuna gider. Bilim insanı ve ilahiyatçılar aşkın hakikate teslim olmaktadır. Bence bundan gerisini okumamıza gerek yok Ali. Çünkü bu adam her şeyi özetlemiş. Yani diyor ki biz bilim insanları olarak, yani bizim amacımız bilim yapmak değil, oradaki ilişkinin muazzamlığını görmek diyor. Diyor ki bizim, evet Muhammed,
Güzelliğini. Oradaki bağlantının güzelliğini, estetik tarafını görmek diyor aynen.
evet. Yani biz bilim insanları ve ilahiyatçılar sadece buradaki hakikate teslim oluyoruz. Yani bu bilimin arkasında eğer bir hakikat olmasaydı bizim bilim yapmamızın hiçbir amacı olmadığını söylüyor.
Burada sadece şeyi de görüyoruz. İnsani değerlerin ölümüyle birlikte ateistlerin en çok savunduğu bilimin de öldüğünü görüyoruz değil mi? Bu sözle birlikte. Yani bilimin manasının öldüğünü görüyoruz.
Evet.
Evet, devam edelim.
Tarih bize Paul Dirac'ın 1928'de henüz daha 25 yaşındayken o zamanlar bilinen en hafif parçacık olan elektronun hareketini açıklamak için bir denklem yayınladığını anlatıyor. Dirac kendi deyimiyle güzel bir matematik için araştırmayla oynayarak denklemini bitirdi. Bahsi geçen denklemi özel göreliliği ve kuantum mekaniğini başarılı bir şekilde birleştirmesini sağladı. Keşfi daha sonra fiziğin temel yapı taşı haline geldi. Bu sayede Nobel ödülünü de kazandı. Böylelikle onun hikayesi estetiksel matematik ile maddi dünya arasındaki gerçek ilişkiyi göstermesi bağlamında hep anılmıştır. Hatta Nobel ödüllü fizikçi Frank Wilczek şöyle demiştir: Modern fizikte ve belki de tüm düşünce tarihinde matematiksel düşünmenin son derece yaratıcı doğasını Dirac denkleminden daha fazla gösteren başka bir olay yoktur. Bu noktada estetiğin öznelliği de dahil olmak üzere evrenin ateist yorumuna bağlı olan ve estetiğin bizim farkındalığımız dışında hakiki bir mevcudiyeti bulunmadığını iddia eden görüşe iki itiraz yöneltmemiz gerekiyor. Birinci itiraz, estetik fizikçileri incelenen dış olguya mutabık bilimsel teoriler ortaya koymaya yönlendirmede başarılı olduğuna göre bu estetiği görsel yanılgılarımıza ve şahsi hazlarımıza indirgemek nasıl mümkün olabilir?
İkinci itiraz, eğer estetik subjektif ve bireysel ise, genel olarak bilim insanları onu dünyayı anlamak için bir argüman olarak kullanıyorlarsa, bu durum bilimsel keşfin bizatihi kendisinin öznel olduğu ve dış dünyaya yansıttığı konusunda şüpheye düşmek gerektiğini ifade etmez mi?
Evet, diyor ki Salih, birinci itiraz, estetik fizikçileri incelenen dış olguya mutabık bilimsel teoriler ortaya koymaya yönlendirmede başarılı olduğuna göre bu estetiği görsel yanılgılarımıza ve şahsi hazlarımıza indirgemek nasıl mümkün olabilir? Bunu Sami Amiri bir videosunda da vurguluyor. Estetik aslında bütün insani hareketleri yönlendiren bir etkendir. Bir videosunda diyor ki Sami Amiri Muhammed, estetik bilim teorilerini de ortaya çıkarmakta çok etkilidir. Buradaki ifade de onu vurguluyor. Yani aslında biz bir teori kabul ettiğimizde, Big Bang teorisi gibi bir teori kabul ettiğimizde hem doğruluğu için hem de estetiği için onu kabul etmiş oluyoruz. Bilim insanları da bu şekilde bir teori ortaya koyarken estetik olmasına önem gösteriyorlar. İkinci itirazda ise diyor ki eğer estetik öznel ise, yani nesnel değilse, insanlar mesela bir şey gördüğünde herkes ona güzel demiyorsa, mesela doğayı bir insan, tüm insanlar gördüğünde %99'u güzel olduğunu söyler. Dolayısıyla eğer doğanın güzelliğinin öznel olduğunu kabul edersek bu şekilde bilim teorilerinin de öznel olduğunu olması gerektiğini kabul etmiş oluyoruz.
Aynen, yani bu söylenen bence söylenen iddialar ateistler tarafından sadece teorik olarak kalır. Günlük hayata dökersen asla hiçbir gerçekliği veya doğruluk payı yoktur. Aynen.
Zaten bölümler boyunca vurguladığımız şey bu. Ateizmi insani hayata uyguladığımızda insani hayat olmaktan çıkıyor, hayvani bir hayata dönüşüyor.
Doğrudur aynen.
Kitabımızın son bölümüydü bu. Kitap tamamlandı. Bu kitapta bir ateistin hayatını anlamış olduk. Sartre'nin düşüncelerini, yani varoluşsal karamsarlığını anlamış olduk. Daha önceki bölümlerde de vurgulamıştım. Bunu Aliya İzzetbegoviç kitabında vurguluyor. Diyor ki tiyatronun kötümserliği başlığı altında ateizmin sanata da yansıdığını söylüyor. Sanata yansıdığında da nasıl kötümserliğe yol açtığını anlatmaya çalışmıştı bize o bölümde. Biz de bu kitapta sadece sanat değil, bütün her şeyi kapsadığında ne kadar karamsar olduğunu anlatmaya çalıştık. Bu kitaba benzer bir kitap olarak okunabilir bir kitap. Batı Doğu arasında İslam. Sadece daha derindir. Yani yazarı daha felsefede daha derin olduğu için daha faydalı bir kitap olabilir. Bu son bölümdü. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki bölümlerde inşallah Ahlakın Coğrafyası kitabı eleştirisi gelecektir. Sam Harris'in kitabı, Dawkins'in kitabı gelecektir inşallah. Şimdilik hoşça kalın.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selamun Aleyküm.